Nevşehir'de Kaymaklı'dayız. Kaymaklı'da. Sen, sen Aa, ah! atma. Çok yandık. Nevşehir'de bu şekilde 36 tane yeraltı şehri var. Kabak gir dediğince Nevşehir zaten. Ben başında sarı çiçek oy oy. Buyurun. Çok turist var. Sanki gittikçe böyle bir daralıyor mu ne? Mehmet abi vay ben ya, de daralıyorum? Dar tüneller başlıyor eve. Bizim burada gelen misafirlere bundan ikram edilir. Evet, tereyağlı su böyle. Vay, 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 vay. Ah! Şey Anam. Ah! Ah! Olumda pek küçük, lafımı tutmaz. Şu, bu delik aynı zamanda savunma deliği. Ah hey! Gündüz Gece yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de. Kaymaklı'dayız. Buyurun gelin beraber olsun, afiyet olsun. Kalakçı yemekli makarnalar. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.